Bu oyunun adı Kıblegah. Kıblegah oyunu e, en az iki kişiyle, en çok da beş kişiyle oynanılan bir oyun. Burada satranç taşları gibi şeyler var. E, buradaki huluğu çevirdiğimizde hangi sayı geldiyse dokuz geldi mesela burada. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Mesela Mevlid Kandili'ne denk geldi. Burada Mevlid Kandili'nde bu kâreye denk gelen oyuncu salavat getirir. Önceki sayı kadar piyon, piyonunu ilerletir. yüz kıblegah puan kazanıyor. Buradan yüz kıblegah puanını alıyor. Kendi tarafına koyuyor. Mesela e, hadi diyelim arkadaş buraya geldi. Kur'an-ı Kerim var burada. Burada e, şuradaki sorulardan heh, Kur'an-ı Kerim Mısır'a Mısır'a hükümdar olan peygamberin adı kimdi? Eğer bunun cevabını arkadaşımız biliyorsa yirmi puan kazanıyor. Eğer bilmiyorsa bir puan kazanamıyor. Bunun cevabı Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Ee, mesela cezaya geldiğinde bir el bekliyor arkadaş. Diğer e, oyuncuya geçiyor sıra. Başa dön deyince en başa geliyor. Sonra burada Regaib Kandili var. Regaib Kandili'ne denk gelen oyuncu kelime-i tevhid getiriyor. Önceki önceki sayı kadar piyonu ilerletip elli kıblegah puan kazanıyor buradan. Ee, mesela bayrama denk geldiğinde e, bu kâreye denk gelen oyuncu aile büyüklerinin elini öpüp bin kıblegah puan kazanıyor. Ee, sonra bu oyunun bitişinde de en önce bitişe gelen kazanmıyor da en çok bu kıblegah puanlarından kazanan birinci oluyor ve oyunun galibi oluyor.